Merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada börek yapıyorum arkadaşlar. Çay demlenene kadar hazır yufkadan çabucak oluyor, şipşak hemen. Buna gerekli olan malzemelerim: 2 tane yumurtam var. Yarım tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Bir bardak su ilave edelim. Bunu hep beraber önce çırpalım, sonra yarım çay bardağından biraz fazla yağ ilave edelim. Ben beyaz peynir kullanıyorum arkadaşlar. İsterseniz içine kaşar peynir de katabilirsiniz. Sade beyaz peynir kullanıyorum. 4 adet yufkam vardı. Tavamızın tabanını yağladım tereyağıyla. Margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı da elinizde ne varsa. Şöyle koyalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor tadı bu arada. Üzerine suyundan koyalım. Şu kenarlarını da şöyle bastıralım. Şöyle şöyle. Kenarlarda boşluk kalmasın, daha güzel olur. Şu dip kısımlarını. Çok az tekrar suyundan koyalım. Üzerine beyaz peynir ilave edelim arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde ilave edelim. Şöyle şöyle. Hatta elimle koyuyorum ben genelde normalde. Tekrar üzerine koyalım.
Üzerine suyundan gezdirelim tekrar. Yufkamızın orta yerini şöyle koparalım arkadaşlar. Şu kenarda kalsın. Yoğurtlu da yapıyorum arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. İçinde zannedersiniz kaşar peynir ya da beyaz peynir olmuş gibi oluyor böyle. Onu da çok sık yapıyorum, çok sık. Şöyle kenarlarından içe doğru. Üzerine yağ bıraktım arkadaşlar. Böyle böyle küçük küçük. Tereyağı da margarin hangisinden varsa evinizde ondan olabilir. En büyük gözünü yaktım arkadaşlar. En kısığına getiriyorum. Böreğimizi koyalım. Üzerini kapatalım kapakla. Şöyle kapatıyorum bugün. En az yarım saat böyle pişmesi lazım. 20 dakika geçiyor. 20-25 dakika. Arkadaşlar şöyle bakalım. Pişmiş altı belli kızarmış. Bunu şimdi döndürelim. Şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın kırmızı kızarmış. Şöyle tekrar yaptık mı? Tekrar yine kısık ateşte ama üzerini örtmeyeceğim. Böyle pişireceğim. Yapalım. Arkadaşlar sıcacık daha nar gibi de kızardı maşallah. Güzel oldu. Şöyle alalım. Bir dilim kestim arkadaşlar. Göstermek için, çok sıcak çünkü. Bakın şöyle oldu. Çok da güzel oldu. Arkasına da bakın arkadaşlar. Şöyle. Altta böyle kızardı. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.